Merhaba, ekranlarınıza misafir olduğumuz dakikaların eğlenceli geçmesi dileğiyle iyi seyirler diliyoruz. Kanalımıza ATEŞ'le Hayat ismini verdik. Çünkü onun hayatımıza girmesinden sonra, e, bizleri değiştireceğini tahmin ettik sanıyorum. Evet, bir canlının hayatımıza dahil olması önemli bir sorumluluktu. Bu sorumluluğun farkına vararak, bu sorumluluk üzerine düşünerek karar vermiştik. Fakat her şeyi tam anlamıyla tasarlayamamıştık. Onun bakımı ile ilgili yapılacaklar konusunda herhangi bir sıkıntı yoktu. Fakat, e, hayatı ona uygun hale getirmek, e, bazen sorunlar yaratabiliyordu. Örneğin alışverişe gittiğimiz zaman ya onu evde yalnız bırakmamız gerekiyordu ya da, e, birimizin dışarıda onu beklemesi gerekiyordu. Ya da, e, çevremizde, e, köpeklerden korkan insanlar olduğunda onlarla bir araya geleceğimiz zaman gerekli düzenlemeleri yapmamız gerekiyordu. Bir canlı ile birlikte yaşamaktan en çok vazgeçilen süreçler sanıyorum ilk birkaç ay oluyor. Çünkü o zorluklarla yüz yüze geldiği zaman insan bazen, e, hayal kırıklığına uğrayabiliyor. Ama o birkaç ay süre içerisinde zaten sizin gözlerinizin içine öyle sevgi dolu bakıyor ki kalbinize zaten yerleşmiş oluyor. Sonra da tüm planlarınızı onu dahil ediyorsunuz. Örneğin izlediğiniz görüntüler bir hafta sonuna ait. Cumartesi yasakları kalktıktan sonra, e, çevreyi gezmeye çalışıyoruz. Burada Urla'dayız. E, fakat bu görüntülerde Ateş yanımızda değil. Çünkü o şu anda pet kuaföründe tıraş oluyor. Ve bu sakin doğada bizim geçirdiğimiz iki saatin sonunda Ateş'in hazır olduğunu haber verdiler. Ve burada da tıraştan sonra trafikteki halimizi görüyorsunuz. Maalesef tüylerimiz çok kısalmış çünkü kıtıkları vardı ve o kıtıkların, e, makas tıraşıyla açılamayacağını söyledikleri için makine tıraşı olmak zorunda kaldı.
Ateş.
Cumartesi gezmelerinden sonra hafta içi evdeyiz. Anne ile abi ders yaparken de Ateş de gördüğünüz gibi onların dibinde bu şekilde yatıyor. Genellikle dinlenme pozisyonunda ve oldukça sakin. Yine bir cumartesi ve bu cumartesi de Uşak'tayız. Gel Ateş. Ateş gel. Gel buraya. Gel oğlum. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel. Gel. Burada bahçede gezdiği için tasması yok. Gayet rahat bir şekilde gördüğünüz gibi bahçenin etrafında dolaşıyor ve mutlu.
Ateş. Ateş.
Bu bölümde de sizlere hayatımızın özellikle benimle ilgili en önemli değişikliklerini anlatmak istiyorum. Daha öncesinde büyük bir hayvan korkum olduğunu söylemiştim size. Köpekler ve kediler de bunlara dahildi. Dokunmak bir tarafa, yanımdan geçmeleri halinde bile aşırı derecede korkuyordum. Ateşin evimize gelmesiyle bir korkunun geçtiği gibi sanki hayatımda açılması gereken önemli bir kapı açılmış gibi hissediyorum. Çünkü artık kalbimde tüm hayvanlara karşı eskisinden çok daha büyük bir merhamet ve sevgi var. Ateş geldikten sonra bir sokak canlısı olan Bambi'yi beslemeye başladım. Ee, ve o biraz büyüdükten sonra da yine sokak canlısı olan Kınalı'yı bir arkadaşımıza sahiplendirdik. Ne kadar güzelleştiğini görüyorsunuz. Geçtiğimiz haftada oğlum sokakta çocukların elinde minicik bir kedi yavrusu olduğunu görmüş. E, gidip onların elinden kediyi aldı ve ona bir süt anne bulduk. Burada da süt anneden beslenmesini görüyorsunuz. Çok şükür ki o artık sağlıklı ve mutlu. Demek istediğim o ki geçmez sanılan fobiler geçiyormuş. Bayağı karma bir video oldu ama en son görüntüler Ateş'in biraz üzücü görüntüleri. Çünkü karma aşısından sonra bir gece boyunca halsizlik çekti. Burada da hafif hafif titrediğini görüyorsunuz. Üzüldük ama veterinerimizle görüştüğümüzde ertesi gün toparlanacağını söyledi. Gerçekten de sabah kalktığında eskisi gibiydi. Hiçbir şey olmamış gibiydi. Geçen seneki karma aşıdan sonra da epey canı acımıştı. Aklınızda bulunsun. Ateş gel. Gel oğlum. Ateş. Ateş gel. Gel. Gel annem. Ateş. Videomuzu Pamuk oğlumun pamuk görüntüleriyle bitirelim. Mutluluk, güzellik ve hayvan sevgisi hep sizlerle olsun. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz.